Düşer buradan ama. Neyse.
O düşer oradan tabii ki de.
Şimdilik dursun böyle. Gerçi bu tuş için. Düşer mi? Düşer. Altta kalan boşluk.
O zaman onu deldirelim sanayide bugün.
Hı hı. Toparlıyoruz. Burayı yerleştireceğim. Ee, ne kadar boşluk kalıyor? Alta yapacaklarımızı, koyacaklarımızı koyacağız. Arkasından da buraya bir kapak ve kalan boşluğa göre buraya bir, bir şey tasarlayacağız. Onu ayarlamaya çalışıyoruz. Onun için de bütün malzemeleri içine koymak istiyorum. Şimdi ikili ocağı da getireyim.
Bunlar neyin parçaları?
Kabloyu aşağı sal.
Bunu tabi almak lazım yoldayken.
He?
Yolda giderken bunu almak lazım. Bu oynar. Şu şu.
Oynamaz.
Daha uzun lazım.
Az daha yan.
Aldı. Aldıysa şuna bakabilir miyiz amca? O geçiyorsa tamam. Mesele yok.
Geçti mi?
Evet.
Öbürlerine deliyorum aynı şekilde.
Ha, aynen. Aynen. Tutalım şimdi.
Tut.
Niye almadı onu? Gevşedi mi?
İyi, iyi sıkmamış.
Sıktın mı? Ben ayarlayıp getiriyorum.
Ha, ayarlı iyi. Çok abanma çünkü çok yumuşakmış.
Tamam.
Bırak bir şurada yapalım.
Nereye? Emre Bey.
Böylece lavabomuzun şu parçaya ihtiyaç kalmadan
En, entegresini.
takacağız.
E, onu taksan daha iyi değil miydi?
He?
Onu taksan daha iyi değil miydi?
Bunu mu?
Evet.
Bunu takmak için burayı delmemiz gerekiyor. Aynı zamanda ekstra bir parça. Böyle orijinal kendisi zaten bu şeyi oluşturdu.
Hı, peki.
O da saç, o da saç.
Hı hı. Görüntü olarak da bir şey yok. Bence güzel. Resul sence?
Kaçırmazsa sıkıntı yok.
Kaçırmazsa sıkıntı yok zaten.
Denemem lazım.
Kaçırırsa sıkıntı büyük. Şimdi bunu zaten bunu da monteleyeceğiz en son. Evet, bugün yaptığımız işe gelelim.
Evet.
Ne yaptık? Dolabı yapıyoruz. Üst kapağı takılacak. Peki. Böyle. Altını da yapacağım. Şurayı ve arkasını yapacağız. Burası ufak bir dolap olarak
Kullanılacak.
kullanılacak. Cak cuk. Alt tarafı neredeydi? Alt tarafı. Alt tarafı da bu.
Hayır.
Böyle. Bir yamukluk falan yok değil mi? Gözüne çarpan.
Yok.
Tamam. Bunun etrafına göre şu yuvadan yuva yapacağım.
Şu priz altta mı kalacak? Şunun altında priz var ya, üçlü priz.
Altta kalmayacak. Onu üste alacağız. Onu başka tabii o kafayı değiştireceğim. Daha böyle e, araba için daha emniyetli bir şey koyacağım. Onu elektrik işini yapan arkadaş öyle bir kafa takıyor. Burada kalabilir. Önce şu tırnağı alalım ortadan.
Böyle. Yanlardan yanlarım taşlar yolları sınmadan. Yanlış yere çentik attık değil mi? Çentiği bunu atacaktık. Senden Şunları takabiliyor muyuz? Değil mi? Neredeyse kendi duracak.
Sakin. <laughs> O kadar.
O kadar sıfır yapmış.
O kadar. Bitti bu iş.
Şimdi tek sıkıntı bu buradayken bunu takabileceğiz mi? Şey bu. Problem bu. Sen de mi tutuyor musun?
Hı hı.
Takılabiliyor mu?
Evet.
Hmm. O zaman
Bırak ucunu bana.
o zaman bunu monte edeceğiz o zaman. Sonra bunu taka, takıyoruz motor. Değil mi?
Ya en kötü evet, buradan arkadan takabiliyorsun zaten.
Bu kadar yapalım. Evet. Evet.
Şu yerine bir şey de koyacak mısın?
Dolabın içindeyim. Her zaman burada olamayacağım. <laughs> Çık, ön, önden çek bak, dolapta ben varım.
Tamam, <laughs> bir dakika.
<laughs> Her zaman göremeyeceğin görüntü.
<laughs> Evet. Oraya mutfak gelince bu hareketleri biraz zor yaparsın.
Kaç gündür mutfak dolaptayım ya. İnsan bir alır bakar, ne yapıyorsun, ne ediyorsun, ne yapıyorsun?
<laughs> Hadi kapat kapat hadi hadi. Hadi mümkünse <laughs> kapat, görüşmeyelim. Kaldır. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet.
Alt tarafı da yapalım. Bu esprilerden dolayı herkesten özür diliyoruz. Espri anlayışımızın yetersizliğini anlamışsınızdır.
Tabii Arda buraları kesmezse.
Hı? Evet.
<laughs> Editörümüz.
Arda kes. Acıma kes Arda. Editator. Editator. Şakayla karışık mı anlatayım?
Yok, ciddi anlat.
Ciddi anlatayım.
Tamam anlat.
Şimdi buraya da dört tane ayak yapacağım, altına da. İki karşı iki buraya. Ondan sonra ön taraftan geçecek. Zaten arka tarafı ince bir kontraplakla kapatacağım. Şimdi onun için buraya da dört tane vida için yer ayarlayayım diye düşünüyorum.
Böylelikle mutfak dolabımız bitmiş olacak.
Böylelikle böylelik olacak. Böylelikle böylelikle bu iş bitecek.
Şeyden kurtardı. Ben zorlamıyorum, sen getir tut.
Bir dakika. Oradan kurtardı da. Neden böyle oldu? Dur.
Senden.
Dur.
Mutfağın ışığını yapıyorsun şu anda.
Evet. Şimdi o zaman diyorsun ki buraya bir tane.
Bence yeterli o zaten fazlasıyla aydınlattığı için. Hani gündüz zaten gerek olmayacak. Akşam karanlıkta da bir tane yeter.
Böyle mi olsun? Gözünün önünde böyle mi olsun? Burada mı olsun?
Yani o tarafta da olabilir veya ortada o tamamen sağ tarafı.
Şimdi bir zaman sonra bu gözünde parlar gibi parlayacak yani.
Hani bir, bir tık öne şey geriye doğru ya sana göre geriye alabilirsin bir tık. Yani gibi olabilir.
Böyle mi? Emin misin?
Emin miyim? Eminim.
Çok görünüyor burada da yani. Şöyle alalım o zaman, kenara koyalım. Işıtır yani.
O zaman bu tarafa koy.
Niye?
Çünkü ya amaç aygazı daha çoğunlukla görmek. Oraya zaten bir bulaşık bulaşık yıkama muhabbeti olacak.
Orada niye gözünün önünde olsun ki?
Tamam, buraya alıyorsun. Değil mi?
Hayır, demin, deminki yerde niye gözünün önünde olur diyorsun, görünüyor.
Burayı mı?
Biraz daha bu tarafa aldığında.
Ya çok ortada olacak da yani gözükmesi, yani temiz görüntüyü.
E tamam, o zaman bu tarafa yap ışığı.
Hı?
Ya da yan duvara doğru yapamıyor musun?
Böyle mi? Yok canım. Gözükmesin.
Fikir.
Daha neler? Yok canım, daha neler.
Yani görsel önemli ama görsel kadar kullanışlı olması da önemli yani. Bizim için.
Buraya yoksa olmaz diyorsun.
Olmaz demiyorum. O zaman yapıştırma. Bağlantısını yap.
Deleceğim, nasıl yapıştırmayacağım?
Ha?
Deleceğim.
Tamam, akşam karanlık olduğunda bir bakalım diyorum. Mesela oraya tutup yakınca nasıl görünüyor, buraya tutup yakınca nasıl oluyor, ona bir bakalım diyorum.
İyi.
O anlamda.
Burada gözünde.
Onun için o kadar önde olmasın dedim zaten.
Yani şöyle olursa en azından bir tık daha
Taktın sen o tarafa takacaksın onu, anladım ben. Tamam.
burası olur.
Tamam, tak oraya takmak istiyorsan tak, fark etmez.
Hı, şuraya takacağım.
O aydınlatacağı için zaten.
Tamam, buraya. Ben iki tarafa takacaktım da tamam. Takmayacağız. Gece olunca karar vereceğiz. Ne tarafa takacağımı da bunu böylece bıraktım.
Peki.
Evet. Şimdi contasını takalım.
Evet, şunlarla üç tane vardı şu kilitten. Bu üç kilitle bir tane arkadan iki tane önden de e, vida yeri var. Oralardan tutturduk. Şu an e, şöyle göstereyim. Gayet sağlam, hiçbir şekilde hareket etmeyecek şekilde monte etmiş olduk aygazımızı.